Satanizm nedir? Kimdir bu cehennem zebanileri ismini kullanan gençler? Bu gençlik nereye gidiyor? Öncelikle satanizm nereden gelmiştir? Nereden çıkmıştır? Gelin bunu araştıralım önce.
Senin varoluşun bir mucize mi yani?
Evet, kesinlikle mucizeyim. Bizzat ben mucizeyim. Şeytan biziz, ruhani varlık da biziz. Kendimizin üst benlikleriyle iletişim halindeyiz her zaman. Aynı zamanda biz büyük bir kuruluşuz. Türkiye'deki lejyon grupları olarak tüm dünyada iki yıl sonra büyük bir savaş olacak. Cehennemde görevliyim. Kimliğim vesaire var. Zebaniyim. Kimliğim e, taç çakramla bağlantılı. Çakralarım aktif. Tamam, tüm çakralarım aktif. Kökten başlıyor. Yukarı kadar tüm çakralar aktif. Biz dünyayı kurtaracak kişileriz.
Çağlar boyunca insanlık hiçbir zaman dinleri olduğu gibi kabul etmemiş, her zaman yeni bir din arayışı içerisine girenler olmuştur. Farklı dinler her zaman kişinin mensup olduğu dinin kurallarını kabullenmeme olgusundan yola çıkmıştır. Satan, Fransızca kökenli bir kelimedir ve Türkçe anlamı şeytandır. Satanizm ise şeytanı kutsal bir varlık olarak yücelten, onun yeryüzünün hakim olduğuna inanan, ona tapmayı emreden Yehova ile enerjisel anlamda evrendeki iki büyük enerjiden biri olduğuna inanan, özel olarak Hristiyanlığa, genel olarak da bütün dinlere karşı alternatif din olarak ortaya çıkmış bir topluluk hareketidir diye tanımlayabiliriz. Satanizm inancındaki büyük günahlar nedir? Aptallık, olmadığın gibi gözükmek, kendini kandırmak, sürüye uymak, Ortodoksları unutmamak gibi. Satanizmin yaygınlaşmasında etkili olan faktörler nelerdir? Çeşitli satanist kurumlar, sinema, müzik, medya ve basın, toplumsal ve siyasi durumlar. Satanizm, şeytana güç atfedip ona tapınmak üzere kurulan inanç sistemidir. Dünyada pek çok batıl inanış ortaya çıkmıştır. Bunlardan birisi de satanizmdir. Antik satanizmin bizim topraklarımızdaki temsilcisi Yezidiler olmuşlardır. Bu inanışın sahipleri şeytana Melek-i Taus derler. Hazreti Ali'nin insan bedenine bürünmüş Tanrı olduğuna inanırlar. Ülkemizde çok az sayıları kalan Yezidiler, şeytan ile Tanrı eşitti. Tanrı şeytanı kıskandı ve kutsal özelliklerini elinden aldı diyorlar ve şeytanı tutuyorlar. Bunlar insanların her türlü kötülüğü şeytana mal ettiklerini, asıl kötülüğün ise insan olduğunu savunuyorlar.
Modern satanizm ise bin dokuz yüz altmış altı yılında Rosemary'nin Bebeği isimli kitap ve film modern satanizmin başlangıcı oldu. Şeytan tarafından gebe bırakılan ve Deccal'i doğuran kadını anlatan filmin yapımcısı bir yıl sonra öldürülüyordu. Bu filmde kara büyü danışmanı rolündeki Kafkas kökenli Anton Layev bin dokuz yüz otuzda sonra Şeytan Kilisesi'ni kurdu ve baş rahip oldu. Şeytanın kutsal kitabında Layev şunları söylüyor. Şeytanın çağıdır bu çağ. Şeytan dünyayı yönetiyor. Grubun amacı bireyselliğin bütünleştirilmiş enerjisini toplayıp doğanın karanlık güçlerine ulaşmak. Bu amaca ulaşmak için ilhamını büyü ve metafizik güçlerden almak. altı yüz altmış altı rakamını uğurlu sayarlar. Biz buraya aitiz derler. Geçen yıllarda Ataköy'de on dördüncü kattan kendilerini bırakan Alp ve Aslı yazdıkları mesajda biz buraya ait değiliz diyorlardı. Biri on dört, diğeri ise on yedi yaşında. Derslerinde başarılı olan bu iki gencin ekonomik sorunları yoktu. Geçen yıl bir ritüel gereği kedi yerine arkadaşlarından birini öldürdüler. Hepsinin ortak özellikleri satanizm inancına bağlı olmaları. Kaliforniya'da Yüce Kaynak Tarikatı mensubu otuz dokuz satanistin toplu intiharında da biz buraya ait değiliz notu vardı. Satanistler yoğun olarak kullandıkları internet sitelerinde Türkiye'deki sayılarının elli bin olduğunu söylerler. Eğer bu rakam doğru ise Türkiye'yi yönetenler kafalarını ellerinin arasına alıp iyice düşünerek kendilerini sorgulamalı ve çözüm üretmelidirler. İnsan bencil, çirkin, habis ve korkulması gereken bir varlıktır derler. Kötü olan şeytan değil, aksine insanın kendisidir. Amacımız şeytanı memnun etmektir. Bu sözler Amerika'da Şeytan Kilisesi'nin kurucusu Layev'e aittir. Antik satanizmde doğaüstü güçlerle ilişki kurma, büyüyü kullanma özelliği ön plandadır. Gizli güçlerle bağlantısı olduklarına inanırlar. Modern satanizmde ise uyuşturucu ve sert müziklerle e, cinsel içerikler, e, günah anlayışına baş kaldırma gibi şeyler vardır. Hümanist felsefe ve bireysel yaratıcılık iddiası ile gençleri etkileyen bir kafa akımı gençliği bir yerlere sürükleyip götürmektedir. Günümüzdeki satanistler ise Amerika, ister Mısır, ister Türkiye'de olsun ortak bazı ritüeller sergiliyorlar. Giyim, kuşam, saç şekli, tapınma biçimleri, intihara yürürken geride bıraktıkları aynı mesajlar, bunun ideolojik temelleri olan bir akım olduğunu göstermektedir. Organize bir şekilde çalışmaktadırlar. İnternet sitelerinde çok hareketlidirler. Web sayfalarını yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Satanist gençler on dört yirmi iki yaşlarında birer satanizm uzmanı oluyorlar. Kitaplar, öneriler, fikir tartışmalar yaparlar.
Kendilerini bir sosyal hareket, alt kültür faaliyetleri olarak algılıyorlar. Ölümsüzlük, kıyamet, hayatın cehennem, ölümün ise gerçek boyuta geçiş olduğu gibi konular üzerinde yoğunlaşmaktadırlar. Şeytana tapar görünürler ama asıl amaç şeytanı da yok edip dünyayı ele geçirmektir. Dini kitapların üstünde aykırı eylemler yaparlar. Kendilerini üst düzey bir klon gibi hisseder ve kendileri dışındaki insanları aptal birer mahluk olarak görürler. Şeytan bizim kültürümüzde gurur, kibir, bencillik gibi saplantıların esiri olmuş durumlar için kullanılan bir kavramdır. Kelime olarak şeytan, şatane fiilinden türetilmiştir. Uzak olmak anlamına gelir. İnsanı Allah yolundan uzaklaştıran her şey şeytanlık olarak tanımlanabilir. Kur'an-ı Kerim'e göre şeytan, vesvese vererek insanı kötülük yapmaya sevk eden varlıktır. İnsan ruhunda çoraklaşma varsa şeytan bunu işletir. Hedeflediği insanı o insanın kendi gücü ile vurur. Çirkin şeyleri güzel gösterir. Tuzak ve hilelerle hareket eder. Şehvet, nefret, intikam, hırs, sevgi, korku, öfke ve şiddet gibi duyguları değerlendirmede yanılgıya düşürtür. Şeytanın hilesi cidden zayıftır. Nisa suresi. Ayeti aslında şeytana karşı ve yerinde kullanılabilen insan için akıl ve iradesinin değerini ortaya koymaktadır. İnsan nefsi e, sürekli kötü şeyleri emreder ve insanı onlara meylettirir. Kişinin vicdanında neyin iyi, neyin kötü olduğunu söyleyecek bir bekçi yoksa, kötü şeylerin ve iyi şeylerin arka planını görecek duygusal zekaya sahip değilse, içi isteklerine meyleder. Bu meyil içerisindeki insanı şeytan kötülüklere süslü ve güzel gösterir. Hırsızlığa, yalana, şiddete kılıf uydurarak onları sevimli gösterir ama insan bütün bunlara rağmen iradesiyle kendini şeytanın tesirinden koruyabilir. Satanistlere göre insan öldükten sonra yok olmaz. Dünya hayatının cehennem olduğuna, ölümün gerçek boyuta geçiş olduğuna inanırlar. Bu sebeple kolayca intihar ve sevdiklerini kurban edebilmektedirler. Ritüelleri ve çılgın müzikleri. Kedi köpek katletmek, ibadetlerle dalga geçmek, kutsal nesneleri aşağılamak, kurban seçilen insanlara işkence ve tecavüz, uyuşturucu kullanımı, kara büyü ve büyü ayinleri satanistlerin başlıca özellikleridir. Vazgeçemedikleri şeyler siyah, karanlık ve sert müziktir. Aslında sert müzik satanistlerin iç sıkıntılarının bir çığlığıdır. Orgazmı devam ettirmemelerinin öfkesi, şiddeti ve umutsuzluğudur.
Satanizme kapılma sebepleri. İnançta büyü vardır şeklinde bir söz vardır. Bir şeye inanma, insana çok aykırı şeyler de yaptırabilir. Eğer inanç sisteminde ahlaki normlar yoksa veya kişi yanlış ahlaki normlar taşıyorsa ona göre hareket edecektir. Yaptığının doğru olduğunu inanan genç buna başkalarını da inandırmaya çalışacaktır. Satanizmde semavi dinlerin amentüsü satanizmin amentüsü ile yer değiştirmiştir. Satanizm, küreselleşmenin nimetlerinden yoğun bir şekilde faydalanan hayat standardı yüksek çevrelerde yaygınlaşmaktadır. Özellikle çocuklarını kendi hallerine bırakan, sevgi ve disiplini beraber veremeyen ailelerde acı satanist meyveler alınmaktadır. Parçalanmış ailelerin çok bulunduğu, alkol ve benzeri maddeleri kullanmanın yaygın olduğu topluluklarda satanizme kayma daha da belirgindir. Gencin azarlandığı, aşağılandığı ailelerde de topluma ve aileye karşı öfke olarak satanizm gelişebilmektedir. Satanizmin kendisine taraftar bulduğu ergenlik dönemi gençlerinin ortak özelliklerini ailelerin bilmeleri ve onlarla ilişkilerini bunlara göz önünde tutarak sürdürmelerinde yarar vardır. Öncelikle aynı yaşta olan çocuklar bir arada bulunmak, aynı yiyecekleri paylaşmak, sır ortağı yapmak, bazı eşyalara sahip olmaktan hoşlanırlar. Koleksiyon yaparlar, dini konular konuşurlar, yıldızlarla uğraşırlar. Bazı gençler de suç işlemeyi, kurallara aykırı davranmayı adeta amaç edinirler. Ergenlik döneminde işlenen suçlarda gençlerin dörtte üçü suçu yalnız işlememiştir. Çete grupları marifeti ile işlenen suçlar çoğunluktadır. Çocuk hırsızlıklarının yüzde seksen dokuzunun grup halinde işlendiği bilinmektedir. Bu durum gençlerdeki aidiyet duygusu ile ilgilidir. Bir gruba ait olma ve paylaşma gençliğin psikolojik tabiatında vardır. Gencin önünde olumlu, tatmin edici grup seçenekleri yoksa sadece hoşuna giden gruba katılacaktır. Çocukluktan yetişkinliğe geçiş, ergenin çözmesi gereken önemli bir sorundur. Beden hızla gelişirken ruh ona uyum sağlamakta zorlanır. Bu sebeple psikolojik bir sarsıntı yaşanır. Genç fırtınaya tutulmuş bir gemi gibidir. Adeta iyi bir rehbere ve doğru bir pusulaya ihtiyacı vardır. O yaşa kadar çocuk güvenliğini anne babanın her şeyi bildiği ve üstesinden geleceği inancından alır. Ergenlik çağında ise bağımsızlık dürtüsü öne çıkar. Genç anne babayı beğenmemeye başlar. Hatta acımasızca eleştirir. Anne babanın yerine dayanacağı, aidiyet hissi duyacağı başka birilerini koymaya başlar. İşte bu durum gencin yanlış gruplaşmalara kurban olması için bir tehlike kaynağıdır. Dönem İyi bir anne, baba, genç münasebeti ile atlatabilirse genç daha sonra kendisi için olumlu bir çizgi çizebilecektir. Fırtınalı dönemlerdeki genç kimlik arayışı içerisindedir ve bunalım yaşamaktadır. Kimlik bunalımı içerisinde olan gencin yalancı önderlere ve güç gösterilerine kapılması çok kolaydır. Geçiş yaşında bulunan gencin gözünde anne ve babanın geçici olarak değerini yitirmesi belli ölçülerde makul karşılanabilir.